Evet. Kadınlarla toplantımızın, evdeki toplantımızın ertesi günü Feridun geldi. Biz kahvaltı yapıyorduk. Tabii ki geç bir kahvaltı. Sita. Kaçta zaten videoda söylemiştim.
Kahvaltı değil gayrı bu. Öğle yemeği, kahvaltı, akşam yemeği
5
Akşam yemeği oldu işte.
hepsi karışık.
evet, şu an 5.30'da falan biz yattık dün Sita ile. Hani 5'e kadar çalıştım. Bir gibi kaçta kalktık? Bir gibi.
1:30.
Evet. Ve şimdi saat 4. Saat kaç?
4.
4:40. 4'te bir geç bir kahvaltı yaptık. Feridun da bizim kahvaltımıza katıldı. <laughs> Ama Feridun'a akşam yemeği. <laughs> Yok şaka.
Evet, akşam
Akşamüstü yemeği.
hayır, akşam burada beklemedim sizi. Kaçtım. Şimdi akşamının devamına denk geldi işte bak.
<laughs> Kek de yiyeceğiz. Çiğ kekten değil mi Sita? Hep beraber. Öyle. Feridun kaçtı baktı. Kadınlar fazla kadın şeyi var.
Evet.
Çok fazla.
<laughs> Yakında yakında şey olacağız. <laughs>
<laughs>
Onun için <laughs> çok da fazla aşırı neşir olmamak gerekiyor.
Neden ya, Allah Allah.
Ya,
Biz işte hep beraber aşırı neşir. Zaten sen aslında doğruyu söylemek gerekirse bizi rahatsız etmek istemedin ama herkes seni sordu. Geldiler, Feridun burada değil mi? Feridun nerede diye.
sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Onun için bizi hiçbir zaman rahatsız etmiyorsun.
Yok, rahatsızlıktan değil ya. Ya bir de işte akşam mesela tabii motoru falan kullanmıyorum ama ben bırakır gelirim dedim.
Evet.
Yani saat 11'den 12'den sonra sen de yormak istemedim.
Ay ne olacak şuradan şurası on.
Erken gideyim dedim. Onlar kız kıza takılsınlar.
Ay olsun ya, arabayla değil mi Sita?
Yok be.
Müziğimizi koyardık. Feridun'a Fransız müziklerini dinlete dinlete <laughs> arabada hep dinletiyoruz.
Yakında zaten Fransızca eğitimi alacağım.
<laughs> Evet.
Dil eğitimi. Oh.
Aynen. Feridun'un tarlasındayız şu an. Bahçesinde yani. Bunların hepsi bakla. Galiba baklayı yiyerek kilo alacağız.
Aynen. Ama çok ot çıkmış arasında ya.
Olsun, bir şey olur mu?
Ya bir şey olmaz da baklaları örtmüş.
Ama baklalar yine de çıkmışlar.
Aha. Hayır, oralar iyi. Burası çok otlanmış.
Orası bezelye zaten.
İşte bezelyeleri falan sarmış otlar.
Ama baklaların çiçekleri de çok güzel Feridun bak.
Evet.
Ay inanılmaz güzel çiçekleri var baklaların. Ay o kadar o kadar güzel ki. Bakla cenneti olmuş burası.
Ay şeylerin, bezelyelerin de çiçekleri pembe pembe.
Pembe değil, mor.
Mor. Ay çok güzeller. Ezmeden onları. Şöyle çekmek istiyorum ezmeden. Heh. İnanılmaz güzeller. Kelebek gibi.
He?
Biraz aslan ağzına da benziyor.
Evet.
Hem kelebekle aslan ağzı karışımı.
Evet.
Nereden geçtin Feridun?
Ben o kenardan geldim de şu duvarın başından geçebilirim.
<laughs>
İçine basmadan.
Sen ne topladın?
Bir tane kuşkonmaz buldum. Bir tane de diken topladım.
Bakayım. Ne dikeni bu? Şöyle.
Kenger.
Yakından göstersene. Şey içine.
Heh?
İçine. Yaprağını yani.
Ya çoğu yerde şey diyorlar, kenger diyorlar. Ama kenger yine değişik bir şey. Kengerin toprakta olan kök kısmı yeniyor.
Hmm.
Hı hı.
Şu an çıkardı mı kök kısmını? Yok.
Yok, bunun kökü yemiyor. Bunun sapını yiyeceğim.
Hmm.
Hı.
Yeniliyor yani.
Çok güzel olur.
Pişiriyor musun?
Yok. Böyle çiğ.
Ya.
Evet. Biz çocukken yığılı yerdik, yığılı. Ama bu burada bunların arasında biraz güçsüz kalmış. Bunun kökleri böyle bundan daha kalın olur.
Hı hı.
Böyle soyardık.
Hı hı.
Çocukken yerdik.
Ay. Çocukken işinizi biliyor musunuz ha?
Evet. <laughs> Market ürünü yoktu fazla.
Ne güzel.
Bunlarla besleniyorduk.
Kim size öğretti bunları?
Yani zamanla işte böyle şey yapanlar, anneler, babalar.
Ya.
Evet. İstersen taze yerinden tatmak ister misin?
İsterim.
Hı.
Tadalım bakalım.
İyi, güzeldir. Normal, normal bir lahana şeyi gibi.
Hmm.
Hı hı.
<laughs> Çocukluğunu hatırladın mı?
Hı hı.
<laughs>
Yo, çok iyi yerdik biz. Gerçekten diyorum ya.
Ay, tamam ben de tadayım şimdi.
Hı.
Evet, sıra bende.
Bir tanesi. Hı.
Hmm. Değişik.
Hı hı.
Güzelmiş gerçekten.
Evet.
Sen ne tadı var dedin?
Ya şimdi lahanalar bizde kesince bir filiz çıkarırlar. Onların tadında öyle yeşillik.
Hmm.
Güzelmiş.
Arasında güzel dallamalar var diyorum. Taze taze.
Evet, fark ettim.
Hı.
Bak buralarda bayağı böyle.
İşte şey.
En sevdiğim ot galiba buraların.
Ha, güçsüz olanları değil de böyle kalıncalarını, büyüklerini taze yerlerini top.
Evet, şu büyükleri var. Evet, senin dediğin şey de şu değil mi?
Hı hı.
Şu diken.
Evet.
Bu da güzelmiş.
Güzel ama şey onlar bazıları güçsüz, şöyle daha kalın oluyorlar.
Güzel. Ha, şöyle bak büyüğü var. Yani doğada aç kalınmıyor bildikten sonra.
Evet. Hı hı. Evet.
Bayağı varmış, burada da var.
Var var çok da.
Aa, yeni bir şey öğrendik.
Onlar böyle otun içinde olmasalar şeyleri, kökleri daha kalın oluyor.
Ve şeylerin arasında, şöyle geçebilirsen, şeylerin arasında, bezelyelerin arasında bir sürü dallama var.
Evet. Evet.
Gerçekten bunlar. Böyle şunlar.
Hı hı. Toplayıp pişirmek lazım bunları.
Ay, bezelyelerin gerçekten çiçekleri çok güzel, mor mor. Mor pembe. Feridun aşağıda da var bir sürü. Bunlar da senin. Bu kadar bakla, wow. Bütün köye yetecek kadar bakla var burada.
10 güne, bir hafta 10 gün içinde çıkacakları yiyeceğiz.
Wow. Bunların bazılarını da tohuma saklarız.
Hı hı. Ama bademlerde mahsul yok. Bademleri toplamayacağız.
Hiç yok mu? Ama geçen sene yoktu.
Geçen sene de yoktu. Bu dere içerisi bu sene de tutmamış. Neden bilmiyorum.
Niye acaba?
Ya dolunun zararı oldu.
Ha,
Evet.
dolu yağdı değil mi?
Hı hı.
O zarar mı etti bayağı? Ama her sene biraz yağıyor.
Tabii. Ya o yüzden işte bazı zamansız yağıyor.
Bu kaktüs meyveleri de çok güzel oluyor. Onlar ne zaman çıkacak?
Badem.
Yani yakında onlar da çıkar.
Evet.
Uy. <laughs> Bak.
Onlar Temmuz'da. Evet.
Kuşkonmaz. Evet, kuşkonmaz kadınlar da bulmuştu geçen gün.
Hı hı. Ya bu esas kuşkonmaz değil de artık bu şey dallamış şekli.
Ha
Bazı yerde bunları almıyorlar da biz alıyoruz. Oha.
geciktiği için. Sen onları nasıl küçük küçük mü koyuyorsun?
Otların içinde bile bu. Evet.
Allah Feridun'u bayağı kötü yerden geri mi? Feridun.
Yok, şuradan dolaşacağız.
Korktum valla.
İşte <laughs> yok.
Hayır, bir de dediler ya yılanların zamanı.
Yok be, bu kadar otun içinde yılan olmaz.
Hı hı.
Aha dedin.
Abi şeyi kesmiş. Bunların dallamış. Madem öteki aşağıdaki dalı da kes.
Ama manzara çok güzel buradan.
Bak.
Evet.
Yılan bekçileri burada.
<laughs> Yılan bir.
Nasıl yılan olsun burada?
Evet.
Yakalarsınız değil mi lan?
Yılanları seviyoruz gerçi ama üstüne basmak istemiyoruz. <laughs> Tatlış. Sen çok mu tatlısın? Dünya tatlısı onlar. Ay, bugün hava aşırı güzel.
Evet.
Ha, Feridun bir tane tatlı ayçiçeği takipçisi demiş ki şunları bir an önce hurdacılara verin demiş, haklı olarak.
Hı. Ya onları vereceğim de. Şimdi buraya hurdacının arabayı marabayı getirmek zor ya.
Hı hı.
Şimdi ev olunca bu şu sandıkların içinde kullanacağım objeler var.
Hı hı. Evet. Hı.
Onları ayıracağım.
Hı.
İşe yaramayanların hepsini hurdaya vereceğim.
Evet.
Şimdi onun işlerinde daha kullanacağım işler var ya.
Mantıklı. Çünkü bizim bulaşık makinesi de orada bir sene olacak duruyor.
Evet evet.
<laughs> Bize attırtmadın.
Ya işte tamam buraya adam istiyor da habire benden.
Hı hı.
Ya diyorum oralara gelip geçmek, taşımak daha zor.
Hı hı.
O yüzden biraz daha bekleyecek. Ondan sonra arabayı şu evin önüne kadar getirir.
Hı hı.
Buradan hepsini yükler.
Hı. İyi, tamam.
O yüzden.
O zaman bekliyoruz. Evde inşallah eğer sözlerini tutarlarsa bu hafta sonu mu gelecekler?
Evet. Hı hı. Evet.
Umarım. Evet. Bitsin bir an önce artık.
Hatta bazılarını almışlar bile.
Nelerini?
Ya abim aldı. Bilmiyorum ama orada o eski namarinler vardı.
Neyi almış?
Onlardan bayağı alınmış.
Hurdacılar mı?
Ya abim veya herhangi başka birileri.
Hı. Hı.
Abim de meraklıydı böyle şeye.
Ya.
Hı hı.
Ay şunların tatlılığını ben ne yapayım? <laughs> Gel tatlım cici. Cici. Tatlı cici. Oğlum. Gel. Evet, gece gece bahçeye daldım. Yine benim genelde yaptığım şey, güneş batıyor, ben bahçede kendimi kaybediyorum. Bize böyle birisi bugün dalları getirdi. Lavanta. Çok güzel kokuyorlar. Yabani değil, normal lavanta. Ben de onları böyle tam böyle şimdi Şubat ayındayız. Şubat'ın sonlarına doğru. Şubat ayında tam zamanı böyle dalları şey yapıyorum. Ne denir? Böyle şimdi sulayacağım bunları. Tutturmaya çalışacağım. Lavantayı böyle saksılara koydum. Biberiye de koyacağım diğer şey. Gerçi arkada koca biberiyelerimiz var ama saksıda da istiyorum evin önünde. Çünkü kelebekleri bir de arıları çekiyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Böyle şey yapıyoruz. Bunları bakalım tutturmaya çalışacağız. Paylaşmak istedim. Artık böyle hissediyorum. Doğa beni böyle tam böyle Şubat aylarında hep şey arzusu çıkıyor bende. Değil mi Sita? Böyle bahçeye <laughs> çıkmak, elimi toprağa değdirmek, çiçeklerle ilgilenmek. Demin sizin için çekmedim çünkü böyle telefonsuz gitmek istedim. Kedilerle Tiger, ben, Gypsy üçümüz de böyle arka tarladaydık. Feridun'un tarlasında ormanın yanında böyle oturdum. Kuşları seyrettim, kedileri seyrettim. Kediler de öyle. Kedileri, hayvanları seyrettiğinizde özellikle kediler o kadar anda, o kadar anın içinde böyle o kadar dikkatliler ki onları seyrettim ve onlardan resmen öğrenmek gerekiyor. Böyle her böyle şeyleri, duyuları, her sesi, her hareketi, her şeyi aynı anda anın içinde böyle gözetliyorlar. Ve onları biraz taklit ederek, hani taklit ederek değil de onları böyle onlardan örnek alarak aynı şeyi yaptım. Oturdum ve böyle etrafımdaki bütün sesler ve doğadaki bütün her şeyle ilgili bilinçli olmak istedim o anda. Ne denir? Aware,
Uyanık yok.
evet, uyanık olmak, evet, o bilinçli olmak ve o kadar iyi geldi ki anlatamam size. Böyle iyice gerçekten doğayla tam bağlantı kurabiliyoruz öyle olduğumuzda. Tam gerçekten anın içinde oluyoruz. Zaten o zaman düşüncenin girmesi mümkün değil. Düşünce o an gelemiyor ve çok çok iyi geldi. O zaman gerçekten hayatın içinde hissettim. Tavsiye ederim. Kediler, hani kediler hayvanları incelemek bu konuda çok da bize örnek oluyor. Ayna tutuyor böyle anda ve doğada bağlantıda olmak için bence. Çok iyi geldi. Şimdi bunları bakalım inşallah güzel lavantalarımız da olur saksıda. Bunu da teyzem bize <laughs> vermişti. İzmir'de onu ziyarete gitmiştik. O zaman şeyde kalıyordu. Neresiydi orası? Sita?
Karaburun.
Karaburun. Böyle oradaki evine gittiğimizde bize böyle, ama biz bayağı topraklı oldu. Bu toprak tanrıçasıydı. Yunan Ben şu an ismini unuttum. Ama çok güzel. Üstüne lavantalar. <laughs> Bakalım tutarsa. Ve doğa çok güzel. Gerçekten böyle baharın güllerimiz. Bu gülleri de hep böyle dal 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 tutturduk. Gerçekten böyle yavaş yavaş baharın, doğanın dönüşüm zamanı. O sezondan sezona geçen dönüşümler inanılmaz sihirli gerçekten. En sevdiğim sezon diye bir şey yok ama en sevdiğim zaman hep böyle doğanın o dönüşünü, uyanışı, dönüşümü, bir sezondan bir sezona geçişi, o sihiri böyle gerçekten çok güzel.
Uyanışı,
Evet, beyefendi hala uyuyor. Saat 12 oldu. <laughs> 12'yi geçti. Geç mi yattınız beyefendi? Annen gibi geç mi yattın? Evet. Evet. Bunun kazağı da var. Arzular bize geldiğinde getirmişti. Böyle iki tane polar kazak tam buna oldu böyle. Çok da tatlı oldu değil mi Sita? Bugün de tam böyle hava gri, üşüyordu. <laughs> Demin üşüyordu. Feridun da burada. <laughs> Sita da burada. Bize krep yaptı ama krebin artık şeyleri bitirdik. Çekmedim. Moon gel bakayım. Ya artık üşümeyecek.
O da yese kalalım. Alma.
Bunu boşaltalım.
Şöyle. Ve sonuç. Enfes.
İnanılmaz.
Anne bezimi at. Bezimi at.
Sanat eseri. Sita ile geldik. Dostlarımıza.
Bir de baktık börek yapıyorlar.
Yetenekli. Evet, yetenekler, bir de baktık yine. Asıl sanatçılar, yetenekler burada yani. Gerçekten her geldiğimizde yeni bir yetenek. <laughs> Gerçekten inanılmaz.
Hamarat kızlarız biz.
Hamarat sanatçı kızlar, sanatçı.
Sanatçı mı olduk?
Vallahi hem hamarat hem yetenekli hem sanatçı. Her şey geliyor ellerinden. İnanılmaz. Tarladan değil mi otlar?
Tarlada.
Tarlanın, Datça'nın dağlarının otları. Şifalı otlar, otlu börekler.
Yine beni çekip <laughs>
<laughs>